Ha? Ne oluyor burada?
Ne oluyor Maide teyze?
Bir ses geldi sanki evladım.
Allah Allah, ne sesi ya, ben duyamadım hiçbir şey.
Evladım adeta bir kadının etini büktüler. Duydum yani.
Bende yok.
Sen niye ayaktasın? Ne yapıyorsun öyle?
Evet, demin oturuyordum, şimdi ayaktayım.
Gözüm üstünde. Hah.
Ne oldu Maide teyze, bir şey mi oldu ya? Öyle bir ani giriş yaptın.
Evladım bir ses geldi.
Allah Allah, ben ses falan duymadım. Ne sesi ya?
Evladım bir kadın inim inim inliyordu. Hasta gibiydi.
Evet. Aa Maide teyze merhaba, hoş geldin. Bu ne hoş sürpriz.
Hah!
Heh.
Kalk çabuk.
Ne kalkacağım ya, Allah Allah.
Bak ergen gibi konuşmaya başladım. Bir şey var sende. Kalk çabuk.
Ergen gibi falan konuşmuyorum Allah'ım yarabbim ya.
Çabuk kalk. Çabuk kalk şuradan. Kalk.
Ne kalkıyorum?
Kalk çabuk. Ah. Hey. Ah. Allah kahretmesin çocuğum. Sana yazıklar olsun.
Ben açmadım ki Allah Allah ya, hiçbir şey yaptım falan yok. Yere düşünce kendi otomatik oynatmadan açıldı. Sanki ben mi açtım elimle onu?
Sana yazıklar olsun evladım. Yakıştı mı sana? Bu nasıl bir arsızlık? 48 yıllık bu divan ya. Babaannenden kalma. Masumiyetti bu, benim çocukluğumdu. Ne bu?
Allah kahretsin, korktuğum geldi başıma. Ben tuvalet kağıtlarım neden kaybolur? Allah kahretsin. Midem kalktı çocuk. Ağıl ağıl kokutmuşsun ya. Ilgıt ılgıt kokutmuşsun be oğlum.
Akıntım var ama nezleyim ben, ondan onlar orada.
Kahretsin. Tövbe estağfurullah. Çabuk.
Akıntım vardı, nezleyim.
Pislik. Günüm var benim, hemen hamama. Hemen hamama.